Arkadaşlar merhabalar. Az önce izlemiş olduğunuz videodaki hatanın çözümünü sonunda bulduk ve yaptırdım. Bu süreçte nelerden olabileceğine dair birkaç tane ihtimal vardı aslında. Bu ihtimallerden biri bir akünün zayıf olmasıydı. Akünüz eğer zayıf ise ve start stop akü AGM akü olan aküden değil ise genelde bu hatayı veriyor ve AGM akünüz zayıflamışsa bu süreçte <clears throat> bu AGM akü zayıfladığı için de bu hatayı verebiliyormuş. Bir de diğer ihtimal ise elektronik el freni arkadaşlar. Elektronik el freni arızası da veriyor, gördüyseniz zaten gördüğünüz gibi videoda da. Bu elektronik el freni arızasından da kaynaklanabildiğini söyledi ustalar. Birkaç yere bağlattım. En son gerçekten de bizim her zaman götürmüş olduğumuz bir ustaya götürdük ve aracı bağladı. Sonrasında direkt nokta atışı dedi ki abi dedi senin araç manuel olduğu için debriyaj sensörü denen bir tane parça var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz parça. Yani küçücük bir şey ama bu debriyaj sensörü arızalandığında verecek bir hata dedi. Çünkü direkt debriyaj sensörü arızalı diye yazıyordu. Zaten aslında hatanın koduna baktığımız zaman onunla birlikte. Bu arada bu hatayı bulduktan sonrasında direkt ilk yapılan müdahale debriyajımızın hemen üstü söküldü ve üzerinde bağlı duran şu küçük görmüş olduğunuz sensör değiştirilerek sorun giderilmiş oldu ve aracımız artık sorunsuz bir şekilde start stop yapıyor ve çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi artık hatadan eser kalmadı. Bu arada aracımızın da kilometresi 131.000 oldu. Kilometrelerimiz ilerledikçe arabanın artık yaşlanmasına bağlı olaraktan bazı parçalarının ömürleri de bildiğiniz gibi dolmaya başladı. O yüzden bu hataların, daha doğrusu bu parçaların yıpranması, eskimesi Olabiliyor ama ustanın diyesi bu parça bir kronikmiş, yani bilginiz olsun. Eğer benim gibi siz de bir hatayla karşılaşırsanız yapmanız gereken işlem direkt nokta atışı debriyajın üzerinde duran debriyaj müşürü diye de geçiyor. Debriyaj sensörü diye de geçiyor. Arkadaşlar bu işlemleri yaparken ilk aküden şüphelenmiştik ya. Aküyü bu arada akünün daha garantisi bitmemişti. 2 seneydi garantisi. Varta bayinden aldım bu arada ben akümü. 70 amperlik AGM akü. Akümüzde şöyle bir durum varmış. CCA değeri denen bir değer varmış arkadaşlar. Bu değer bazen düşük olduğu zaman da bu hatayı verdiğini söylediler. Buna binaen ben de akücü Varta servisine götürdüm ve Varta'daki usta bana dedi ki abi akünüzü bir şarja bağlayalım. Bu değer 200 sizin aracınızın. Normalde olması gereken değerin 400 olması gerektiğini söyledi. Daha bu arada bu CCA değerinin düşük olması garanti kapsamına girmediğini söyledi bana. Bilmiyorum yani bilenler varsa yorumlara yazabilir. Yani bu CCA değerini arttırmak için ben aküyü bir gün şarja bağlattırdım. 2 gün hatta durdu. Sonrasında CCA değeri 300 oldu. Usta bana dedi yani 400'e çıkarsa, bu arada bu CCA değerini şarja bağladığı için garanti kapsamı olmadığı için bundan da bir ücret alıyorlar. CCA değeri 300'ü da 400 olduğu takdirde benden bir şey alacaktı. Şarj ücreti alacaktı. Ve bu değer 300'de kaldığı için ben dedim ustaya da zaten o da kendi dedi. Abi dedi değer dedi 400'e çıkmadı. Ve bu değer 300'de kaldı. O yüzden dedi para vermene gerek yok. Ama yani ısrarla bana dediği laf, abi ben daha önce karşılaştım. CCA değerinden yaptığını gördük. Bundan dolayı bu değişimin yapılması gerektiğini söyledi bana. Akünün yenilenmesi gerektiğini, değiştirilmen gerektiğini ısrarla söyledi. Halbuki akünün normal değerleri gayet stabil, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Fakat bu CCA değeri sadece düşüktü. Neyse yani ben diğer servise gittiğim zaman da adam direkt nokta atışı debriyaj sensörü olduğunu, abi o değerle alakalı olmadığını söyledi. Doğuştan ayrılan arkadaşlar. Bu arada Ervil Oto'ya selam olsun. Onlar sağ olsunlar gene sorunumuzu çözdüler. Yavaş yavaş arabadaki bütün kronikler ve olması muhtemel hataları çözüyoruz arkadaşlar. Şu an aracımızda hiçbir sıkıntı kalmadı. Yani bunun gibi ufak tefek şeyler olabiliyor. Bilginiz olsun, her ustaya da götürüp aracı göstermemek gerekiyor. Bildiğiniz ve güvendiğiniz ustalara götürmekte fayda var. Umarım siz değerli arkadaşlara faydalı olmuştur. Bir faydam dokunduysa ne mutlu bana. Herkese hayırlı sürüşler, iyi günler diliyorum.